Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar, yine Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Ve bu hafta Galatasaray çok kritik bir deplasmana çıkıyor Avrupa'da. Lazio deplasmanından alacağı 1 veya 3 puanla gruptan lider çıkabilir ama herhangi bir mağlubiyette 1-0 dahil olsa bu mağlubiyet Galatasaray'ı grupta ikinci yapacak ki ikinci olan takımda Şampiyonlar Ligi'nde grupta üçüncü olan takımlara karşı ön eleme oynayacak. Bu da çok kritik bir sınav olur Galatasaray için. Liderlik gerçekten de şart. Bu maçın teknik analizini yapacağım. Bir de Galatasaray'ın gündemine dair bazı konu başlıkları var. Bunlara geçmek istiyorum ki Altay maçında skandal bir olay olmuştu. Bunu konuşmak istiyorum ama videoyu izlerken like atıp abone olursanız da mutlu olurum. Evet, biliyorsunuz Lazio maçında Galatasaray'a karşı çok büyük hata yapan bir Cüneyt Çakır vardı ki Berkan Kutlu ile konuşması ortaya çıktı. İşte o konuşmanın detayı şu şekilde sevgili arkadaşlar. Berkan Kutlu'nun Cüneyt Çakır'a söylediği cümleler şunlar. Göğsümden koluma gelen top nasıl penaltı olur? Havaya çıkarken ellerimi nasıl saklayabilirim hocam diye soran Berkan Kutlu'ya Cüneyt Çakır'ın cevabı şu. Kurallar değişti. Yeni kurala göre bu pozisyonda penaltı vermek zorundayım demiş. Peki madem kurallar değiştiyse o zaman Altay sporlu futbolcunun koluna çarpan pozisyon neden penaltı olmuyor? Bunu da sorgulamak istiyorum. Galatasaray'a karşı büyük bir kötülük, kötü bir organizasyon var. Gerçekten Galatasaray'a karşı sahada doğramalar olsun, saha dışı olsun, federasyon, merkez hakem kurulu olsun. Çok büyük algı operasyonları var. Bu algı operasyonuna karşı Galatasaray'ın birlik beraberlik içerisinde olması lazım. Kötülük, bu kötülüğe karşı, bu organize kötülüğe karşı bizler birlik olamazsak, bütünlüğü sağlayamazsak, kendi içerimizde dağılırsak zaten Galatasaray'ı şampiyon yapmamaya çalışan federasyonun ekmeğine bal sürmüş oluruz. Evet, burada Galatasaray'ın şu anda ikiye bölündüğünü biliyoruz. Taraftarın ikiye bölündüğünün çok büyük farkındayız. Bir taraf Fatih Terim'i savunurken bir taraf Fatih Terim'i eleştiriyor. Tabii ki eleştireceğiz. Fatih Hoca'nın doğruları var, hataları var, yanlışları var, artıları var. Çok büyük artıları var, çok büyük eksileri var. Fakat konu sadece bununla ibaret değil. Yani derbide mesela hatalar, Beşiktaş maçındaki hatalar, Altay maçındaki hatalar olmasa belki biz şu anda 30-32 puandaydık. Belki de bu kadar karamsar düşünmeyecektik.
Kendi içimizde bölünmekte ise bu organize kötülüğe karşı birlik beraberlik içerisinde olmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam lütfen bu federasyona karşı, Merkez Hakem Kurulu'na karşı birlik beraberlik içinde olalım. Görüyorsunuz Avrupa'da çok iyi gidiyoruz. İşte iyi hakem yönettiği zaman Avrupa'daki sonuçta işte böyle oluyor. Peki gündemle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Bir de Galatasaray Lazio maçının bir muhtemel ilk 11'ine ardından da neler yapmamız gerekiyor bu maçta Galatasaray'ın, buna değinmek istiyorum. Ekranda gördüğünüz muhtemel ilk 11 yapacak olursak aslında kalede ve savunma hattının değişmeyeceğini biliyoruz. Muslera, Yedlin, Sacha Boey bu hafta sonuna doğru İstanbul'da olmasını ve antrenmanlara başlamasını açıkçası bekliyoruz. Nelson, Marcao ve Patrick Van Aanholt dörtlüsü. Şimdi Cicaldau'nun yokluğundaki orta saha üçlüsü çok önemli. Burada Galatasaray Lazio'ya karşı nasıl bir oyun oynayacak? Biliyorsunuz bir puan bile bizi gruptan lider çıkartacak. Bunun bilincinde olması lazım Fatih Terim'in ve buna göre bir kadro çıkartması lazım. Avrupa maçlarında Galatasaray Cicaldau, Berkan, Taylan üçlüsüne çıkmıştı. Yine bu maçta ben Taylan Berkan ikilisini bekliyorum ama maalesef Taylan ve Berkan için çoksa olumlu konuşamıyorum. Tamam, belki Berkan konusunda bana katılmayacaksınız ama Taylan'ın savunma arkasına attığı çok kritik pas maalesef yok. Çok az pas var ama bunlar da artık at diyebileceğim paslardır. Maalesef çok ağır oynuyor, ağır dönüyor. Oyunu yavaş kuruyor. Savunma arkası attığı toplar 1-2'yi geçmiyor. Çok kritik toplar atmıyor. Aynı şekilde Berkan Kutlu da, biz Berkan Kutlu'dan bir Selçuk İnan performansı bekliyoruz. Sonuçta bir 8 numara Berkan Kutlu. Evet, işin savunma kısmında, fizik kısmında, koşu mesafesinde çok iyi. Ama sevgili Berkan, istersen 20 kilometre koş. Sonuçta sen ofansif katkı vermezsen hiçbir esprisi olmayacak. Berkan'ın biraz da ofansif katkı vermesi lazım. Ve özellikle de sol kanatta yine ben Kerem'i bekliyorum. Sağda yine Feghouli'yi bekliyorum. Feghouli'nin ve Berkan'ın biliyorsunuz savunma arkası koşuları Altay maçında çok bariz belliydi. Kerem gibi sürekli savunma arkası koşu yapan, sürekli top isteyen bir futbolcuya Selçuk İnan gibi bir orta saha lazım. İşte bunun için transfer şart. Berkan bunları yapamıyor. Taylan bunları yapamıyor. Böyle bir topçun olacak orta sahada. Kerem'i de Feghouli'yi de forvetini de beslemen lazım. Aksi takdirde Kerem'in Muhammed'in, Feghouli'nin attığı koşuları sen destekleyemezsen, besleyemezsen maalesef ama maalesef işte geç kalınmış paslar, offside veya topla buluşturamama gibi sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Ben yine Halil Dervişoğlu'nu bekliyorum ki Morutan'ı biliyorsunuz maalesef işin savunma kısmında çok iyi değil ama Halil Dervişoğlu da çok çok iyi değil. Fakat bizim orta saha problemimiz var. Yani Aytaç Kara, Ason Chao Avrupa listesinde yok. Bizim bir yedek orta sahamız yok. Baktığımız zaman kimi oynatabiliriz? Ya Morutan ya Halil Dervişoğlu. Ben Morutan'dan ziyade işin fizik kısmını biraz daha artırmak adına Halil Dervişoğlu'nu bekliyorum. Fakat şöyle bir sürpriz olursa hiç şaşırmayın. Belki bana kızacaksınız ama orta sahada Taylan, Ömer Bayram, önünde Berkan Kutlu veya 4-3-3 taktiğiyle Taylan, Berkan, Ömer Bayram. Neden Ömer Bayram diyorum biliyor musunuz? Galatasaray'da en iyi performansını Ömer Bayram orta sahada yapmıştı ki dikine oynayan bir futbolcu, topu dikine sürebilen bir futbolcu. Orta sahaya dinamizm getirmek adına, orta sahadaki fizik üstünlüğünü sağlamak adına 60-65'e kadar oynayıp daha sonra Galatasaray'ı kontratağa zorlayacak bir oyun eğer düşünürse Fatih Terim Ömer Bayram'ı veya Arnold'u orta sahaya çekip Ömer Bayram'ı solda deneyebilir ama Ömer Bayram sol bekte çok fazla açık veriyor. Bu da bir ihtimal. Çünkü orta sahamız yok. Yani bizim şu anda yazabilecek orta sahamız yok Morutan'ı çıkarttığımız zaman. Bu kadronun forveti de yine Mustafa Muhammed olur ki Muhammed Altay maçında çok zorladı gerçekten de. Savunma arkası istediği derin toplar, uzun toplar olsun gerçekten de hak etti ama hak ettiği pasları bir türlü alamayan bir Mustafa Muhammed vardı. Şimdi Galatasaray Lazio'yu nasıl yenebilir? Asıl soru bu. Lazio kesinlikle baskılı başlayacak. Kendi taraftarı önünde baskılı başlayıp ilk yarım saat skor üstünlüğünü ele almaya çalışacak ama Galatasaray Avrupa'da çok iyi kapanıyor ve çok iyi kontra ve geçiş oyunu oynuyor. Eğer bu maçta Galatasaray ilk yarım saat gol yemez, iyi savunma yaparsa, bireysel bir hatadan gol yemezse, uzun toplarla, savunma arkası attığı toplarla veya geçiş oyunuyla her türlü gol bulabilir. Kerem'in, Feghouli'nin, Mustafa Muhammed'in hatta Halil Dervişoğlu'nun savunma arkası yapacağı koşular Galatasaray'a galibiyeti getirebilir. Ben Galatasaray'ın bu maçtan 1 veya 3 puan alacağını düşünüyorum ama Lazio'nun da çok tehlikeli olduğunu, hatta Felipe Anderson gibi bir ismin olduğunu, Immobile gibi ismin çok tehlikeli olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten de Lazio tehlikeli. Fakat şunu söyleyeyim, Lazio'nun en büyük zaafı da son dönemlerde çok fazla gol yiyen bir takım.
Napoli'den yaklaşık 4 gol yedi. Atalanta'yla 4-4 berabere kaldı. Son dönemlerde çok fazla gol yiyen bir takım. Yani biz Lazio'ya karşı gol buluruz. Gol yemediğimiz sürece, skor üstünlüğünü aldığımız sürece Lazio işin biraz da ofansifine yüklenecek. Çünkü puan veya puanlara ihtiyacı var. Lazio puanlara ihtiyacı var. Bir puan kurtarmayacak Lazio'yu. Olası bir 1-0 öne geçtiğimiz takdirde Galatasaray Lazio'nun savunma arkasında bıraktığı boşlukları Kerem'le, yeri geldi belki Barış'la kontratak oynadığımız dönemde bunları değerlendirebiliriz. Yani bu işin özü sabır. Bu maçta sabırlı davranırsa Galatasaray çok rahat galibiyete gidebilir. Sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için değerli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Lazio maçını birazcık konuştum. Birazcık da gündemi konuştum. Bir kez daha söyleyeyim. Bu organize kötülüğe karşı gelin hep beraber Galatasaray'ımıza bunlara karşı koruyalım. Birlik ve beraberlik içinde olmaya devam edelim. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Bizlere abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.